Yeah.
Permission.
Günaydın.
Oh, go down to where that spot was that you did.
Oh, this is HGTV right now, dude.
Daddy!
Hold on.
Daddy, go down to that spot.
What? What? What was the matter?
HGTV.
I am.
Duvarları
I just
I'm gonna.
temizliyor Charlie.
want to see if the towel does the same thing as the magic thing.
It does.
Okey, ben Deniz
It does, see?
No.
Oh, yeah.
ve Charleston
It does. It's just got to be washed.
Shikori.
Or wet it.
duvarlarımıza varana kadar temizliyoruz yerleri vesaire.
Hey, real men do housework.
Yerler şimdi bir de yıkanması lazım. Bu üçü de oturmuş bize akıl veriyor.
Hello?
Şunu yapın, bunu yapın, sözde yardıma geldiler.
Hey, you invited us over to help.
Real men do housework.
We're helping. Look at that spot.
Yok şurayı kaçırdın, yok burayı kaçırdın, şurayı şöyle sil. Değil mi, siz yardıma mı geldiniz, neye geldiniz? Gariban kocam ve gariban bendeniz yapıyoruz. Ama bittiğinde süper olacak. Size mutfağın halini göstermek istiyorum. Bunlar geldi. Koltuklarımız.
I talked to your wife already. Oh my God, my legs.
Yeah, well, she has
İki
My body.
to say.
kocaman kutu içinde geldiler.
Make sure we didn't buy anything.
Buraları bitirdiğimiz zaman, yerleri bitirdiğimiz zaman kurmaya
No. She's just
She's bored.
başlayacağız.
Tilly, move.
Koltuklarımızı kurduk. Çok güzel oldular. Çok rahat edeceğimizi düşünüyoruz bunların üstünde böyle. İşte aldım bu model, bu renk. Aa, işimiz çok uzun. Charlie'nin truck'la ilgili bir sorunu var. Şimdi şöyle bir şey var. Türkiye'de nasıl bu işler bilmiyorum. Ama burada bizim bu evden çıkardığımız koltukları öyle gidip herhangi bir yere atamıyorsunuz. Dump denilen özel çöplükler var. Oraya gidip bir de üstüne para verip onlardan kurtuluyorsunuz. Türkiye'de nasıl? Böyle büyük koltuk falan atmak istediğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Her neyse. O yüzden şimdi ve o belli bir saate kadar çalışıyor cumartesi günü. Şimdi oraya gittiler onu atmaya. Daha sonra kamyonetiyle ilgili bir sorun vardı. Her neyse onu halletmesi lazım falan filan. Yani bunları böyle ortada bırakıp onları halletmeye gitti. Geldikten sonra bunları kuracağız. Şimdilik salonumuz gördüğünüz gibi kayınvalidem orada oturuyor. Anatolia uyuyor içeride. Ve biz bekliyoruz. Çamaşır yıkanması lazım. O yüzden çamaşırları falan arabaya indireceğim. Yani koltuk dışında başka şeylerle ilgileneceğiz şimdi. Ama bittiğinde ümit ediyorum. Güzel olacak.
True tonight. Starlight, star bright.
<laughs>
Circle green. Circle blue. Around and around and around we go. I don't know nothing for a square. Blue square. Blue triangle. There's no song for a triangle either. Heart of my heart, a blue heart. Purple star, purple stars. Purple stars in the sky. Pink, the pink elephants on parade.
Koca kız oldu ya maşallah.
The elephants on parade. Pink elephant, pink elephant, pink elephant, pink elephants on parade.
Eski fotoğraflara bakıyordum. Kayınvalidemin omzuyla göğüs arasında yetip duruyormuş. Omzundan göğsüne bütün boyu yetiyormuş.
Triangle, pink, circle, pink, blue circle, green,
Şimdi bütün üst bedenini kaplıyor neredeyse. Koca kız oldu dana, ayaklara bak. Mınımı.
Green.
Senin suratını yiyeyim dana mı o? Anneciğim. Hiç nasıl umurunda değilim. Önce o kartları bir ağzına alsın, onları bir yesin. Yüzüne gözüne çarpsın. Uy,
Dr. Seuss.
benim sevgilim, sevdiğim, kıymetlim.
No, not put it in your mouth. Green. Square. Green square. No, no mouth. All gone.
Angel.
All gone.
Aa, Olga, oops. Be careful. Please. Please. Mınımı. Az daha düşüyordum mınımı.
Where does she think she's going? Where does you want to? Where does Mama think you're going? Say hi to Mama. Say hello, Mama. Say hello to Mama.
Angel.
Look at Mama.
Şşş. Ay hiç bakar mı artist? Bana bak kız.
Say hello.
Zil sahibi.
Say merhaba.
Zili olan.
Say merhaba.
Zilsiz olmayan.
Say merhaba.
<laughs>
Say Anatolia is so big.
O kurban olayım sana saf.
Merhaba, merhaba.
Mınımı. Mınımı. Mınımı.
Merhaba.
Woo.
Merhaba.
Woo.
So smile pretty for the camera.
Müthiş bir gelişme yaşandı <laughs> gördüğünüz gibi.
Smile pretty for the camera.
Shh, Angels.
Sugar butts. Here we go, sugar butts. Here.
Sugar butts, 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 butts.
Here.
Kocaman kartonlar var bir de. <laughs> Kayınvalidemin fantazisi. Anatolia'yı bu kartonun içine koymak diyor. Çok istiyorum seni bu kartonun içine koymak. Allah dedim. Neden yani neden? <clears throat> Charlestoncuğum çalışıyor. Work, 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 work. Çalış, çalış, work, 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 work. Daranara, work, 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 work. Daranara, dört, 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 dört. Yerlerde dört, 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 dört. We don't talk anymore. Deminden bir şarkı söylüyoruz Anatolia ağlamasın diye. Şimdi buraya klimamızı kuracağız. Muhtemelen yarına kalacak o çünkü Charlie bitik durumda haliyle. Bir de zaten sakat beliyle kıyamam bunları yaptı. Ama koltuğumuz böyle.
You really do have enough room, though, to put up that table.
Not that big one.
The big one? We'll see, because there will be the air conditioning there.
Air conditioner.
And there.
Sen dünyalar güzeli, çık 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 çık. Sen dünyalar perisi, çık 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 çık. Şarkının gerisini bilmiyorum ama tınısını biliyorum. Angel, the last dinosaur. Uyduruyorum bunları hep. Woo! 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 Angel.
I think we got a couple shoes for that table.
Koltuklarımızı beğendin mi?
Thank you very much.
Koltuklarımızı beğendin mi? Koltuklarımızı beğendin mi? Koltuklarımızı beğendin mi? Beğendin mi anneciğim? Hı? Mini mi? Hemen yeni koltuğumun üstünde ne diyor o? Salyanı bıraktın mı anneciğim?
Come on, get it.
Hemen. Atımın şu ne diyorlar buna? O, atımın ayaklarınızı falan koyduğunuz zımbırtı her neyse.
Come on. Come on.
O var.
Footstool.
Hı?
Footstool.
I wondered what's that in Turkish, baby?
Oh, she doesn't know what to say, how to say it in Turkish.
How to say ottoman in Turkish, huh?
Yeah, ottoman. Charlie Ottoman diyor. Ottoman.
This is an ottoman.
Okay, it's an ottoman. <laughs> With my perfect accent.
And
Anneciğim. Charlie, küfür etmeyi bırak. Pislik. Stop freaking... No, that's not nice.
Sis.
I'll show your fellas now.
No.
Mm-hmm. Exactly. Anneciğim sen defol.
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 Excuse me, could you hand me that paper right there, the top paper?
No.
Minimu.
This one?
Baram baram baram.
Yeah.
Bara bara barabam. Barabam barabam barabam. Şimdi şu arkadaki gidecek. Oraya klimamızı koyacağız. Normalde bunu tamamen duvara yaslamak ideal olan. Fakat klimayı pencereye takamadığımız için yerde olan ev tipi klimalardan olduğu için klima pencerenin önünde olmak zorunda. Doğal olarak bunu tamamen pencerenin itme şansımız yok. O yüzden böyle ortada duracak. Şu arkayı bir şekilde değerlendireceğiz. Evet anneciğim. Ha, kurban olsun anası. Bu arada bugün slow cooker'da tavuk yaptım. Sebzeli, baharatlı tavuk. Bir yandan biz içeride uğraşırken bir yandan bu pişti ve muhteşem görünüyor. İçinde karnabahar, patlıcan, biber, ne ararsanız var. Bir sürü de sos. Yani sos dediğim baharat. Böyle. Burada dağ gibi bulaşıklarım. Dağ gibi dedim, nasıl abarttım. <laughs> Ha, biraz bulaşığım var onları yemekten sonra artık. Yanına da biraz pilav yaptım. Pilavı Asya usulü yaptım. Bu gördüğünüz gibi biraz yağlı. Hiç yağ koymamama rağmen tavuğun yağından ötürü pilavı sadece pirinci haşlayarak yaptım. Şimdi bu ikiliyi yiyeceğim çünkü çok açım bugün. Sen bu koca kız olduğunda kendi şişeni elinle tutup suyunu içiyorsun ayak havada. Sen bunları ne zaman öğrendin sevgilim? Sen ne zaman koca kız oldun? Şeyin ne derler, strap. Şunlar da of ya, sinir oluyorum kendime böyle bunları her şeyin adını unutunca. Şunlar da leş meyvelerden. Şunlar bunları. Onu nasıl çıkarabilirim? Sildim. Sıcak sulu bezle sildim ama bu kadar çıkarabildim. Nasıl çıkar onlar? Güzeller, bana söyleyin.
Zillipu yepyeni koltuğumun üstüne kustu. Yani böyle bir şey olur mu ya? Kustu koltuğuma ki çarşaf serdim altına, oynuyordu, buralarda takılıyordu. Çarşafın üstüne kustu. Oradan da ben onu kaldırayım diyene kadar, daha doğrusu kayınvalidem gördü. Kayınvalidem onu kaldırana kadar koltuğa geçti kusma. Dakika bir gol bir diye biz Türkler buna diyoruz. Ballar. Çikipu uyuyor. İkimiz de müthiş uzun bir gece geçirdik. Ben gece 4.30'da uyuduğumda, sabah uyandığımda saat 7.30'da 3 saat uykuylaydım. Gün içinde uyudum. Koltuklarımızı kurduk şu an. Böyle duruşunu indireyim, saygısızca olmasın. Daha yapacak çok işimiz var. İşimiz bitmedi ama kaba hatlarıyla şöyle üstümün başımın haline bakmayın. Bütün gün temizle, orayı temizle, onu sil, onu yerleş, onu kaldır, indir derken berbat haldeyim ve sanırım Anatolia koltuğumuza kustu. Ay, üstümü şimdi anatolia koltuğumuza kustu. Yeni aldım koltuğuma kustu. Koltuğumda şu an kusmuk lekesi var. Çocuğa olan sevgimin büyüklüğü. Buradan anlaşılabiliyor. Yoksa çok mutsuz olabilirdim. Ne diyecektim? Üstümü başıma da biraz çıkardı. Bugün böyle biraz huysuzluğu üstündeydi. Çok sürekli gürültü vardı, evde uyuyamadı falan filan ama her neyse sonunda sözünüzü merak ediyordunuz biliyorum. Ay anneciğim. Daha yapacak işimiz yok. Klima, bizim klimamız bu arada soran olmuş. Biz alalı bayağı oluyor onu. Fakat kirada olduğumuz için ve ev kendisi klimayla gelmediği için hani böyle cama taktırılan normal klimalardan alma şansımız yok ne yazık ki. Yani istediğimiz gibi taktıramıyoruz. Nasıl bulaşık makinesi, çamaşır makinesi taktıramıyorsak eve klima da taktıramıyoruz. O yüzden portatif klima almamız gerekiyordu. Yani hani camda herhangi bir kesik mesik yapmayacak bir portatif klima almamız gerekiyordu. Nitekim aldık onu. Bayağıdır da kullanıyoruz hatta. Fakat hemen kapının yanında zira borusu var camdan çıkan kocaman. Hemen kapının yanındaydı. Biz o yerinden memnun değildik ve onu geçici yer olarak düşünüyorduk. Şimdi şu salonun şurada gördüğünüz şerlinin arkasındaki pencerenin önünde olacak direkt. Klima ve çok küçük bir klima değil. O önünde olacağı için koltuğu tamamen cam tarafına itemeyecek. Ben bundan bahsettim mi? Sanki bahsettim. Bahsettiysem kusura bakmayın, tekrar bahsediyorum. Koltuk normalde köşe koltuğu ya, koltuğu o köşeye koyamayacağız o anlamda. Klima için birazcık boşluk bırakalım, koltuğu hemen onun önüne koyalım. Bu kadar ortada olmasın desek klimanın hava alabileceği, nefes alabileceği yer yok. O yüzden böyle ortada olacak ve L kısmı şu tarafa doğru ortada olacak. Bu tarafa koymak istemedik çünkü burayı çok kapatacaktı.
Böyle. Şu Charlie'nin arkasında gene görüyor musunuz bilmiyorum. O koltukla ilgili benim normalde emzirmek için kullandığım koltuktu. Onunla ilgili karar vermem lazım. Anatolia'nın odasından yatağa çıkarınca belki onu odaya koyup üstüne böyle daha güzel renkte bir örtü gibi bir şey serebilirim. Kılıf gibi. Ondan tamamen kurtulup onun yerine daha güzel bir koltuk alabilirim. Duruma göre şu an başka masraflarımız var ama onları sıraya koyduktan sonra şu sehpayı kaldırmamız lazım. Şunun adı ne? Şunu ottoman diyorlar burada. Adı ne bilmiyorum. Her neyse. Bu zımbırtı ortada olacağı için ben bir de sehpa istemiyorum. O sehpadan kurtulmamız lazım. Bunu sehpa olarak kullanacağız. Üstüne bir şey koyacağımız zaman tepsiyle falan koyarız. Böyle yavaş yavaş biraz bunları yerleştireceğim. Evden bir sürü şey çıktı gitti bugün. İyi de oldu, daha işimiz çok. Ama koltuklarımız geldi. Mutluyuz. Ve online almıştım biliyorsunuz. Çok stresliydim. Rahat olurlar mı olmazlar mı diye. Özellikle de böyle çok yastıklı koltuklarda ben hiç sevmiyorum yastık kayması olayını. Alt yastıklarımız kayacak gibi değil. Bayağı sağlamlar. Arka yastıklar da cırt cırtlı. Yani böyle yapışıyor. Velcro dedikleri cırt cırt olayı var. Yani sabitler aslında bir yerde. Yani sabit değiller, değiştirebiliyorsunuz ama cırt cırtını yapıştırdığınız sürece sabitler. İkide bir kaymayacaklar. Ümit ediyorum uzun vadede en azından. Renginden, modelinden, her şeyinden memnunum. Rahatlar. Ben çok aşırı yumuşak koltuk sevmiyorum. Biraz sert seviyorum. Bu da böyle biraz sert. Çok böyle içine göçmüyor. Yüksek yeterince rahatça oturup kalkabiliyorsunuz falan. Böyle. Şimdilik keyfimiz yerinde. Bir koltuk hakkında bu kadar konuşmaya inanamıyorum ama biliyorum sorular gelecekti. Onlara şimdiden cevap vereyim dedim. Çiki kucağımda uyuyor her zamanki gibi. Ve şimdi Charlie haliyle önceden kapının yanında olduğu için oradan kaldırıp şimdi camın öbür tarafına kuracak klimayı. Bugünlük işimiz bitecek. Yarın gene bir sürü yapmamız gereken şey var. Değil mi anneciğim? Bütün başım resmen, resmen leş gibi. Şunları bir çıkarıp bir duş alırsam şahane olacak. Anatolia'yı da yıkamam lazımdı ama uyuyakaldım. Bakalım.
Don't you even do it.
Aha. Okay. Well, first of all, I was trying to film my child. Thank you very much. You continue.
No.
Şey diyor, one haşlanmış yumurta.
It's over.
What else? You're eating so good too. Anyway, let's continue, angels.
Raw. Peekaboo.
Peekaboo. I see you. Şöyle koydum önüne ki düşmesin diye. Anneciğim. Keyfin yerinde bakıyorum. Keyfin yerinde mi?
Size kusmuklu göstereyim.
Hello. Hello.
Orada. Nasıl çıkaracak onu?
Oh.
Gençler. Anneciğim, neden bunu yaptın sevgilim? Hı? Bunu neden yaptın?
Say hi.
Annenin pis yüzünü görmek üzeresin Anatolia.
Say I hi, mommy.
Kurban olurum sana. Kurban olurum sana dünyam. What some angels. Angels. Böyle. Vallahi benim gözlerim kapanıyor. Çiki uyudu gördüğünüz gibi. Bizden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.